İnanılmaz Kurtuluş İntikam haritası. Yasin Sarsal ve Tevfik Sarsal tarafından yapılmış bir harita. Biz Steve'iz. Steve köylülere sigara satıyor, kaçak sigara satıyor. Ve bunun sonucunda yargıç ona müebbet veriyor. Ve biz de kurtulmaya çalışacağız. Gardiyanlar arkasına döndüğünde gitmeyi düşünüyorum. Aa! Gardiyanlar kaçmam lazım. Ah! Ah! Son anda geçtim gardiyanlardan. Ah, lanet olsun, kurtulmam gerekiyor. Görev 2 düğme. Görev 2 düğme varmış. Sizler ne işe yarıyorsunuz? Bir kurt. Niye çağırayım ben kurdu? Görev 2. Hapishanenin eski planına göre sol tarafta bir infaz çukuru olmalı. İleride ise seni sağ bırakmazlar. En az 4 tane gözcü kulesi var. Gardiyanlar seni arıyor. Acele et ve tehlike geçene kadar infaz. İnfaz. İnfaz çukuru. Sol tarafta infaz çukuru varmış. Burası galiba infaz çukuru. Ha, bir dakika. İleri gidemiyoruz zaten. O zaman hafif. Ah, kırılmadı. Kırılmadı. Bu arada barışçıldayız değil mi biz? Barışçılda oynamak gerekiyor bunları. Bu arada Game Mode 0'a da alalım. Ne olur ne olmaz. Bu haritalarda ne var? Görev 3. Görev 3 varmış. Görev 3 neymiş? Hemen bakalım. Düğmeyi de yanımıza aldık. Burası leş kokuyor. Acayip loş bir mekan. Araştır bakalım ne bulabileceksin. Belki de düğmeyi kullanabilirsin diyor. Düğmemiz nerede? Düğmemiz de burada. Tamam. Bakalım, bakalım ne var? Burası leş kokuyormuş. Ama bir yer mi açıldı? Oo. Bir dakika dur, burası açık kalsın. Burada bir devre var. Belki işine yarar demiş. Başka bir yer var mı burada? Devre tamamen buraya bağlı. Aa, çıkamıyorum. Aa, kaldım. Aa! Ulan aşağı atladık. İnan burada maden olduğunu ben bile bilmiyordum diyor. Maden ol... Sence de bu madenin bir çıkışı yok mu? Umarım vardır, yoksa kilitleyecek bize gardiyanlar. Lanet olasıca gardiyanlar. Yürürken dikkatli ol demiş. O zaman yavaş yavaş yürüyelim. Her an bir gardiyan çıkabilir. Kafasını kesebilirim bu gardiyanla. Noktasını... Ne oldu lan? Ne tarafa gittik? Ne diyor? Bir labirentte olsan ilk baş sağ tarafa mı sol tarafa mı dönerdin? Bir labirentte olsaydım sağa mı giderdim, sola mı? Sola giderdim. Ben sana demiştim.
Sola gittim. İkisi de doğruydu. Lan niye dalga geçiyorsunuz benimle? At kafasıyla dalga mı geçiyorsunuz? İkisi de doğruydu. Biliyorum ikisi de doğru olduğunu. Korktum sadece. Ölürüm diye. Bu ne? Ne var burada? Vagon var. Peki vagonu ver bana. Vagonu ver. Gidiyor. Kaçtın mı lan? Kaçtın mı? Oha, Prison Break halt etmiş. Yargıçtan intikam not harita 2. Harita 2'yi koyalım. Yargıçımızı da koyalım, koyduk. Nerede lan bu? Neredeyiz biz? Kırarım ha. Nota bakalım. Unutma orada bir sürü ev var haritadan tahmin et. Yanlış eve girersen vay haline. Asiktir. Yargıçtan intikam. Yargıcı unutmadın değil mi? Seni bu hallere düşüren yargıçtı. Ama ben suçluyum lan. Yargıç olsa ne olacak? Suçluyum diyorum. Hey diyor. Helikopter nerede? Helikopter mi hastane mi orası? Göremiyor muyum? Hayır ama ben neredeyim? Yargıç nerede? H yazan yer mi yargıç? Bence yargıçın evinde helikopter iner. İner gibi geliyor bence de. Evi orası. Evi burası mı lan yoksa? Oo, okyay var. Okyay. Yanlış eve girersen dedi ya bana. Merak ettim. Yargıç mı lan bu? 4. Hayır mı? İntikam mı? Bak iki erkek gibi halledebiliriz. Beni öldürsen daha fazla hapis alacaksın. Haha! Ne oldu lan yargıç? Ne oldu lan? Hı? Seni pislik yargıç. Belki suçlu olabilirim ama bunların hiçbirini hak etmedim. Ah! Defol evimden diyorsun da. Sen nasıl bıraktılar? Olamaz. Ulan hala konuşuyorsun. Öldün lan öldün. Öldürdüm seni. Hala konuşuyor ya. Manyak manyak hareket la. Oğlum öldün. Hala ne konuşuyorsunuz? Ne diyor? Sırayla bas. Al sana sırayla bas. Tam burada bir yer kalmadı. Başka? Başka başka. Ha, başka yargıç yok mu? Başka yargıç yok mu? Yanlış eve girersen vay haline demedim mi lan? Geçen dedi. Yanlış eve gireceğim merak ettim. Hı? Yanlış bir ev yok burada. Hemen merak ettim merak. Bu ne lan? Ben olsam gitmezdim. Gitme diyor bana. Lan ne var orada gitme diyorsun? Lan! Bir şey olmadı.
Bu ne oğlum? Lan at kafasına bir şey olmaz. Allah Allah, anlamadınız hala. Çağır zombi mi? Güya zombi geliyor. Ama gelemiyor. Hop. <laughs> At kafasıyla oyun mu yapıyorsunuz siz? At kafasıyla oyun mu olur? Neyse burada sıkıştım kaldım. Map buraya kadar değil. Map yargıcı öldürünce bitiyordu aslında. Benim yaptığım fanteziler yüzünden şu an sıkışıp kaldım. Lanet olsun, lanet olsun, sıkışıp kaldım, çıkamıyorum. Neyse diğer haritalarda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın ve son olarak <laughs> Ha, Tarık Bakkal, Tarık Bakkal.
Ne var amına kodu?
Tarık Bakkal niye böyle davranıyorsun?
Geçen günden bana borcun var. Saman aldın, o kadar paranı ödemedin.
Lan seni de samanını da şimdi ne var? İp ver bana.
At kafası geldi yine kalbimizde yer etmeye. Güzel bir köşe kap kendine, arkana yaslan ve bunu izle.
Her gece kendimi kendimden çıkardım, açtım at kafasına baktım.
Sonunda ben de yandım.
Bu neyin kafası diye düşünüp soranlara bir çift sözüm var benim ey millet. Ben.
At kafası.